Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Miramar haritasında sizlerleyim. Güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Umarım keyifli bir zaman geçiririz. Kalabalık bir alana atlıyoruz. Tüh, çatıya düştük. Bir silah bulmamız lazım. VSS. Oo. Bir arkadaşı bombayla indirdiler. Çok uzaktasın sen bize. Adamlar orada şu an sote yapıyorlar. Diğer oğlan da gitti. Çabuk atladınız ya. Kaldık iki kişi. Bir tane otomatik silah çıkaydı şansımıza. Başka zaman sniper ararsın, bulamazsın. Şurada M16 var, şunu alalım. Şimdi bu adamlar bizi bekliyor. Bizim bir şekilde arkadan filan dolaşmamız lazım ya da onların çıkmasını beklememiz lazım. 2 numaranın umrunda değil tabii, o kendi halinde takılıyor. Şu aradan filan görebilsek. Evet, biri çıktı. Tüh. Hadi buraya gel. Yak. Şu arkadan dolaşalım. İkisi birden gelmiş. Çok güzel. 2 numara da geldi. O onu tutmadan hemen halletmem gerek.
Hop. Çok güzel. İkinci killimizi aldık. O da onu tutmaya cesaret edememiş. Onun da canı çok azmış. Alan temizlendi sanırım. Hemen sağa solu kontrol edelim gene. Tuzağa düşmeyelim. Bir adet bot geldi. Şu silah tepmelerini bir ayarlayamadım ya. Olacak, hepsi yavaş yavaş olacak. Hemen bakıyorum. Evet. Üçüncü kilimizi de aldık. Bu bot burada rahatça gezdiğine göre başka kişi kalmamış. Oyunun başından iki kayıp vermemiz kötü oldu ama inanıyorum güzel bir oyun çıkaracağız. Buraları da lootladıktan sonra hemen önümüze bakalım. Alanın içindeyiz zaten. Artık şöyle ortalara doğru hareket etmenin zamanı geldi. Araç da yok yakınlarda. Yapacak bir şey yok. Yürürüz. Şu karşı fabrikaya doğru gidelim. Fabrika mı denir, hangar mı denir artık neyse. Gruplu atlamamın sebebi henüz daha oyuna yeni alışıyor olmam. Tek başıma oynamıyorum açıkçası. Grupta da tabii tanıdığım insanlar olmadığı için biraz da acemiliğimize denk geliyor diyelim. Ama bu şekilde daha zevkli oluyor benim için. Sağdan bir ses geldi. Görünürde kimse yok ama yakın. Bir kişiyi gördük. Bir body shot. Güzel. Dördüncü killimizi de aldık. Bir kişi daha. Sen ne ara geldin oraya? Neyse, bu da botçuk. Şöyle beşinci kill. Başka kimse de gözükmüyor. Şu cesetlerin lootlarına da bakalım. Buralarda takılacağız artık.
Tam şöyle insan bulalım derken gene yakınlardan bir silah sesi duyuyoruz. Bu arkadaş bizi nereye götürmeye çalışıyor onu da bilmiyorum. Sanki o taraftan bir ses aldım. Sen nereye gidiyorsun kardeş? Hayırdır? Biz bir geriye bakalım, garanti olsun işimiz. Yani buradan bir ses geldi ama kimse gözükmüyor. Biz buradan çıkamayacağız arkadaş. Tam gitmeye niyetleniyorum. Aha. Çok güzel. Hadi. Kaçtı. Bir kişi daha var. Birden ne oldu böyle? Herkes buraya geldi. O maşallah. Ha. Tüh. Evet, çok güzel. Yakınımızda da adam var. Oo, yakına gelmişler. Çok açıktayım. Neyse, bizim oğlan vurdu. Bir, iki kişi. Bir kişi içeride. Bekle, sana geleceğim. Cesetlerin ikisini gördük. Biri burada bekliyor hazır. Kit basıyormuş garibim. Bir kişi daha olması lazım. Evet, burada. Çık bakalım seni gidi. Bir de sis atıyor. Hadi. Oo. Bunu da hallettik şükür. Bir kişi daha gitti.
Hayır, ne ara buraya bu kadar insan geldi? Alanın dışında kalmışız. Hemen sağ solu kontrol edip alana geçmemiz gerek. Evet. İki kişi. Kaç kaç. Hadi. Çok güzel. Koçum benim buddy. Yaralıları bitirmekte üstüne yok. Bunu da hallettik. Artık alana gitme zamanımız geldi sanırım. Ama sol taraftan da sesler geliyor. Oo, sıyırdı. Nerede bu? Bir görebilsem. Oo. Ah, seni bir görsem var ya. Bunlar değil herhalde. Çok uzak orası. Ama artık alan geliyor, gitmemiz gerek. Bu alan vurur artık yani. Bir kişi daha mı? Oo. Bu bir bot. Canımızı dolduralım, alana girelim. Bakalım artık son 18. Dur, küpe çarptım, patlatacaksın bizi şimdi. Hemen şuradan girelim.
Karşıda yak yemedi. Derhal güzel bir yer bulmamız lazım kendimize. Görünürde kimse yok. Acaba nereye saklandılar? Bu ev güzel. İki tarafı da görüyor. Çift cepheli. Burada rahat rahat oturulur. Gelenler var. Şimdi bunlar aşağı inecek buradan. Buraya doğru gelecekler muhtemelen. Bizim oğlan ayrılma yanımdan. Evet, işte geliyorlar. Birinci kaçtı. İkinciyi tutturduk body shot ancak bayıltamadık. İkinci geliyor. Gel bakalım. İşte bu. Hadi bir daha. Süper. Ah, onu da bir yakalayabilseydik. Şansımıza iki sıra arkadaki evlerdeler. Ya burası çok açık şimdi, atlasam problem. Bir bomba sallayalım. Sağ tarafta. Bence üst kattan bakmam gerek. Bir kişi var. Bir kişi daha var orada. Bizim eleman. Ama iki ses alıyorum. Güzel. Ne ara girdin arkamdan sen?
Tam alanın çizgisindeyiz. Bu iki kişi burada. Solda biri mi var? Oo. Sıkamadık, kaçtı. Adam bizi kesecek neredeyse. Evet, sağdaki çıktı. Hadi. Çok güzel. Ah be. Soldaki yanaştı. Hemen canımı basmam lazım. Bomba geldi. Oo, bu çok yakın dibimizde. Bu çok kötü oldu işte. Sen ne ara indin aşağı arkadaş? Yani tam şu anda bir yalnız bırakılır mı bir insan ya? Alan dışında kaldım. Senin olduğun yerde iki kişi var. Biri sağda, biri solda. Oo, burada biri. Şu kapıları bir ayarlayabilirsem. Yapma. Gene de 14 kille güzel bir oyunu tamamlıyoruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.